Bu hayatı başkaları için yaşamış gibiyiz. İyi bir evlat, iyi bir eş, iyi bir anne, iyi bir arkadaş, iyi bir insan. İyilerin içinde kayboluyoruz. Kendimizi bulamıyoruz. Kendimiz olamıyoruz be arkadaş. Kendimize iyi davranamıyoruz. Sonra koca bir hiç oluyor ömür dediğin. Maskelerle dolaşıyoruz. Sahte gülüşlerin arkasına saklanıyoruz. Ama gözlerimiz bizi ele veriyor. Bir kez daha gözlerimizin içine bakanlara ben gerçekten iyiyim diyoruz. O da yalan. Hem de koca bir yalan. Bazen kelebeklerle ve çiçeklerle kendimizi ne de güzel özetliyoruz ve başkaları yüzünden kendimizi sorgularken buluyoruz. İşte burada geç kalınmışlığın sancısı. Arkada kocaman bir hiçlik. Anlamsız oluyor. Geç kalınmışlık diyorum. Canım, geç kalınmışlık. Oysa ki nefes aldığın sürece hiçbir şey için geç değildir. Ya ertelememek lazım ya da susturmamak. Yutkundurmamak lazım içindeki çocuğu. O nefes alıp verdiği sürece içinde her zaman umut vardır. Bir şans verirsin kendine. Gülümsersin kazanmak istercesine.